İran mezhebini ırkçılığına maske yapmış bir millettir. İşte bu zihniyete düşmanım. Şia'nın doğum yeri Irak'tır. Kufe ve havalisidir. İran'ın Şia ile ilgilenmesi Şah İsmail Safevi iledir. Yani bir Türk aileyle. Azeri'dir Şah İsmail. Erdebil şehrinde Azerbaycan'ın İran'ı ele geçirdi. Safevi devletini kurdu. kırk bin Sünni alim kesti İran'ı Şiileştirmek için. kırk bin. Türktür ama böyle lanetli bir Türktür. Ne yapalım? Türk'ten gavur olmaz mı? Her kavimden olur. Evet. Netice İran odur budur Aleviliğin kalesidir. Ben o zaman Milli Selamet Genel İdare Kurulu'ndaydım. Anlattım bu İran nedir? Gitmeyin dedim. Bizi kim dinler? Moda o zaman İran desteklemek. Şeriat dedi ya, göğsümüz kabardı. Onun şeriatı kafasına parçalansın. Hazreti Osman'a kafir diyor. Hazreti Ömer'e kafir diyor. Ebu Bekir'e kafir diyor. Hazreti Ayşe'ye kafir diyor. Daha da ileri gidiyor. Yani Kur'an'ı Hazreti Osman değiştirdi diyor. Allah'ın ayetine aykırı kaç tane iddiaları var. Bunlarla biz nasıl beraber olacağız? İran böyle bir melanettir. Belki ömrümde kırk defa söyledim. Bir daha söyleyeyim. İran'da güneş doğsa şemsiyenin altına saklanın. Radyasyonludur. İran böyle bir melanet yuvasıdır. Bahailik orada çıkmış. Bir sürü melunane zihniyet orada çıkmıştır. Bana Alevi düşman da diyen var. Hayır, ben Alevi'nin yanlışını söylüyorum. İran'da yanlışını söylüyorum. Düşmanlık ayrı bir şey. Benim işim değil. Yanlışı söylemek de vazife. Yani emri maruf, nehyanil münker her Müslüman üzerinde dinin bir mükellefiyetidir. Ben onu yapmaya çalışıyorum.